Hoş geldiniz canlı yayınımıza değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca emekliye müjde. Bir son dakika gelişmesini sizlere duyurmak üzere karşınızdayım değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Son dakika, milyonlarca emekliye müjde. Zamlı emekli maaşları ne kadar oldu başlıklı videomuzu çekmek üzere karşınızdayım değerli izleyicilerimiz. Emeklilerin zamlı maaşları bugünden itibaren hesaplara yatmaya başlıyor. Ödeme kapsamında maaşı bin liradan bin beş yüz liraya çıkan emekliler de yer alıyor. Peki zamlı maaşlar nasıl oldu? Kim ne kadar alacak? İşte emeklinin zamlı maaşıyla ilgili tüm detaylar videomuzda değerli izleyicilerimiz. S S K ve Bağkur emeklilerine Nisan maaşları bugün yatırılmaya başlarken yaklaşık altı yüz elli bininin ödemesi zamlı olacak değerli izleyicilerimiz. Emeklilere taban ödemeyi bin liradan bin beş yüz liraya çıkartan düzenleme bu maaşlara yansıyacak. Ek ödeme dahil maaşı bin beş yüz liranın altında olan emeklilere bin beş yüz lira yatırılacak. Kapsamdaki emeklilerin gelirinde, bu kapsamdaki emeklilerin gelirinde beş yüz liraya varan artış görülecek değerli izleyicilerimiz. Ödemeler S S K emeklileri ile başladı. S S K emeklileri bugünden itibaren, yani on yedi Nisan iki bin yirmiden itibaren yirmi yedi Nisan'a kadar, yani on gün boyunca, Bağkur emeklileri ise yirmi dört Nisan ile yirmi sekiz Nisan aralığında, bu tarihler aralığında yeni aylıklarına kavuşacaklar değerli izleyicilerimiz. Maaşı bin beş yüz liranın altında olan vefat etmiş emeklilerin hak sahibi yakınları da bu ay ödemesini yine zamlı alacak değerli izleyicilerimiz. Peki dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımız bizim maaşımız da arttı mı diye sorabilirler. Dul ve yetimlerin de yeni aylıkları bin beş yüz liralık yeni emekli aylığı üzerinden hisseleri oranına göre hesaplandı değerli izleyicilerimiz. Emekliyle eğer bir emeklinin maaşı bin T L ise bin beş yüz T L'ye çıktı. Yani beş yüz T L'lik yüzde ellilik bir artış görülmüş oldu. Maaşı bin T L olan bir vatandaşımız için. Ölüm aylığı yüzde yetmiş beş hisse alıyorsa bin T L üzerinden yedi yüz elli T L alıyorsa bu bin yüz yirmi beş lira oldu. Ee, evet, tekrar ediyorum. yüzde yetmiş beşlik hisse üzerinden ölüm aylığı alan bir vatandaşımız eğer yedi yüz elli T L alıyorsa bu bin yüz yirmi beş T L'ye çıktı. Ölüm aylığını yüzde elli hisse üzerinden beş yüz T L alan bir vatandaşımızın, e, ölüm aylığı yedi yüz elli T L'ye çıktı. Ölüm aylığı yüzde yirmi beş hisse üzerinden iki yüz elli T L alan bir vatandaşımızın yeni taban ödemesi de üç yüz yetmiş beş T L'ye çıkmış oldu. Değerli izleyicilerimiz, emekli vatandaşlarımızı, yoksul vatandaşlarımızı, e, dar gelirli vatandaşlarımızı ilgilendiren, e, böyle sizler için faydalı müjdeli videolarımızı, e, çekerek sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. Bu nedenle Atasever Akademi kanalımıza abone olmayı, daha önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayınız. Eğer videomuzu faydalı buluyorsanız linkini paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli.